Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Ezgü, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz arkadaşlar. Yorucu, yoğun bir hasat dönemini geride bıraktık. Ee, zor bir hasat oldu bizim açımızdan. Ürünümüz, ürünü toplamak kolay, güzel, zevkli oluyor. Ancak kokarca böceğinin istilasına maruz kaldık. Hem kendimizde hem ürünümüzde ciddi anlamda zarar verdi. Bizlere yara bere oluşturdu vücutlarımıza. Ve fındığımız arkadaşlar gerçekten çok kötü bir durumda. O kadar ilaçlama yapmamıza rağmen, o kadar bakım yapmamıza rağmen fındıklarımızdaki randıman düşüşünü engelleyemedik. Hiç ilaçlama yapmayan arkadaşlar zaten hiç toplamadılar. Fatsa'nın sahil kesimi olarak nitelendirdiğimiz bölgelerde vatandaşın, çiftçinin üçte ikisi fındığını bahçede bıraktı arkadaşlar. Çünkü toplanacak fındığın karşılığı amele parasını karşılamıyor. Ameleye vermeyerek bahçede tutmanın daha mantıklı olduğunu düşünen çiftçi fındığı bahçede bıraktı. Çünkü randıman gelmiyor. Randıman gelmeyince fındık fiyatları neredeyse üçte birine, dörtte bire düşüyor arkadaşlar. T E M O'nun, devletin açıklamış olduğu fındık, Levent kalite fındığı yüz otuz T L. Tüccar şu anda fındığı ortalama yüz on beş T L'den alırken elli randıman fındığı neredeyse sahil kesimde kimsenin fındığı elli randıman gelmediği için otuz liralara, kırk liralara, yetmiş liralara kadar indi. Hatta birçok üretici, sahil kesimdeki birçok üretici fındığını satamadı. Tüccar geri gönderdi arkadaşlar. Biz elimizden gelen uygulamaları yaptık, bakımlarını yaptık, ilaçlamalarını yaptık. Bir nebze olsun randımanımız daha iyi ama bize de sıkıntılar var. O yüzden biz de sıkıntıyı gidermek açısından böyle bir düzenek oluşturduk. Artık fındığımızı altın seçer gibi tane tane seçiyoruz. Fındığımızın randıman kalitesini arttırmak için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Bu şekilde bir düzenek oluşturdum arkadaşlar. Fındığı hafif bir rampa oluşturdum. Rampadan çektikçe yavaş yavaş geliyor. Biz de içerisindeki çürük, çatlak, koruk gibi kaliteli olmayan Fındıkları diğer fındıklardan ayırıyoruz. Seçim şeklinde göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde fındıklarımızı seçiyoruz. Zor meşakkatli bir yıl geçti. Sıkıntılı bir yıl geçti. Allah çiftçimize yardım etsin. Bu kokarca belasından da kurtulamıyoruz. Ne kadar ilaçlarsak ilaçlayalım. Çiftçi kendi başına kaldı. Çiftçi kendi emekleriyle yapabildiklerini yaptı. Yapamayanlar da oldu tabii ama yapan insanlar gerçekten bu işe emek veren, zamanını, parasını, her şeyini feda eden arkadaşlara da yazık oldu. O yüzden devletin, yetkililerin, ilçe tarımın, il tarımın, valilik, kaymakamlık ve belediyelerin, hatta sivil toplum örgütlerinin bu konuda kesin ve net bir şekilde bir tavır koyması ve çözüm üretmesi lazım. Çiftçiyi yalnız bırakmamak lazım. Tabii ki ülkemizin her köşesinde üretilen ürün değerlidir. Ancak bu fındık dünyanın yüzde yetmiş beşi Türkiye'de olan bir ürün. Dünyanın yüzde yetmiş beşine pazarına sahip olan bir ürünü bu kadar yalnız, bu kadar çaresiz bırakmamak lazım. Çiftçiyi bu durumda küstürmemek lazım. Eğer bu fındığı da biz üretmezsek ülkemize katma değer olarak ne katacağız? Diğer sosyal medya mecralarında daha çok kısa ve yayınlar yaptığım için anlatma imkanım daha çok oldu. Arkadaşlar öyle yorumlar geliyor ki, öyle e, mesajlar geliyor ki insanın içi üzülüyor. Biz üretmekten bahsediyoruz. Adam diyor ki ağlama, derdini diyor devlet mi çözecek diyor. Yetkililerden bu kadar diyor her şeyi beklemeyin diyor. Biraz siz mücadele edin diyor. Ben bir yıldır bunun mücadelesi içerisindeyim. Bir yıldır bu zararlı kokarca böceğinin bahçemden uzak tutmak için elimden gelen bütün gayreti gösteriyorum. Tabi arkadaş telefondan ya da televizyondan bir dakikalık bir bölümü gördüğü için bizi geri kalan üç yüz altmış beş gün yatıyor zannediyor. Ama biz her gün bu ürünü kaliteli bir şekilde alabilmek için elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruz. Üzülüyorum yani hiçbir fındık hakkında bir bilgisi olmayan, fındık hakkında hiçbir çalışması, çabası olmayan, sadece fındığı market ürünü olarak gören insanların bu şekilde çiftçilere yorum atması, çiftçileri aşağılaması, insanın yapmış olduğu emekleri karşılığını da göremeyince daha çok üzülmesine sebep oluyor. Bunu da siz değerli izleyicilere bırakıyorum.
Ama gerçekten üzücü bir durum. Hep Avrupa'yı örnek alalım, Amerika'yı örnek alalım. Siyasi, ekonomik, kültürel politikalarımızı bu yönde yürütelim derken arkadaşlar unutmayın, dünyanın en büyük gücü gözüken Amerika en büyük parayı tarımdan kazanıyor. En büyük ithalatı tarımdan yapıyor. Bizim insanlarımız araştırmayı çok sevmedikleri için, bizim insanlarımız okumayı, öğrenmeyi çok sevmedikleri için, hep önlerine hazır gelsin istedikleri için zannediyor ki Amerika iki tane savaş gemisi satıyor, bütün parayı oradan kaldırıyor, bütün parayı oradan kazanıyor diye düşünüyorsun ama arkadaşlar Amerika dünyada en çok ceviz üreten ülke. Dünyaya en çok ceviz satan ülke. Yani birçok üründe de öyle de uç nokta olarak vereyim. En yakın rakibine adam on kat fark atmış durumda. Bütün parayı neredeyse tarımdan kaldırıyor. Biz de üreticiyi küstürmek için yapma, devlet mi seni destekleyecek diye yorumlar atıp insanların da moralini bozuyorlar arkadaşlar. Yani insanın üzüldüğü nokta, gerçekten burada çok büyük bir emek var. Marketten alırken tabii pahalı bir ürün artık marketlerde de çok da zorlanmıyor insanlar. Raftan bir paket ürün alıyor, giderken yolda atıştırıyor. Onun arkasındaki emek çok büyük. Dediğim gibi ülkemizin birçok yerinde sıkıntılar var. Birçok ürününde sıkıntılar var. Karpuzda, kavunda, üzümde, nektaride birçok üründe sıkıntı var. Patatesinde, soğanında. Arkadaşlar onları dünyada neredeyse herkes üretiyor. Tabii farklı ürünlerimiz de var sadece bize özgü olan ama genel olarak kabul gördüğümüz ürünlerin birçoğunu dünyanın birçok ülkesinde büyük miktarlarda üretim yapıyorlar. Ancak bu fındık gerçekten çok değerli bir ürün. Bakın dünya pazarının yüzde yetmiş beşi bize ait. yüzde yetmiş beşine hakim olduğumuz bir dünyada çiftçi söz sahibi bile olamıyor. Böyle bir değerli ürünü sıradan ürün gibi görmek bence anlamsız. Çiftçiyi gerçekten bu konuda yalnız bırakmamak lazım. Biraz önce saydığım kurum ve kuruluşların bu konuda kesin çözüm üretecek adımlar atması lazım. Sadece toplantıp konuşup gitmenin hiçbir kimseye faydası yok. Çiftçi gene yalnız kalıyor. Çiftçi gene kendi başının derdinin de başının derdine düşüyor. O yüzden lütfen rica ediyorum, eğer bizi izleyen yetkililer olur mu sanmıyorum ama gene de söyleyeyim, çiftçiye sahip çıkın. Emeğe, üretime sahip çıkın. Sizden benim bahçemi fındığını toplayın demiyorum. Benim tarlamın tırpanının otunu siz vurun demiyorum.
Fındığın dip sürgününü sen temizle demiyorum. Arkadaş ben çiftçi olarak bunu yapacağım zaten. Bu benim asli görevim. Fındığımı ben toplayacağım. Otumu ben vuracağım. Dip sürgünümü ben yapacağım. Mücadeleyi de ben yapacağım. Ama siz bana mücadelede kesin çözüm bulacaksınız. Çözümü bulması sizden, uygulaması bizden. Biz üretici olarak, çiftçi olarak bunu zaten yapıyoruz. Biraz önce anlattığım gibi beş tane, beş defa ilaç attım ben, kokarca ilacı. Bunu gelip bir yetkili gel benim bahçeme at demedim. Ya bunu söylememin sebebi de diğer sosyal medyadaki yorumlardan dolayı arkadaşlar. Gerçekten insan üzülüyor. Ben çiftçi olarak görevimi yerine getiriyorum. Getireceğim de. O benim asli görevim. Ama bu kokarcada mücadele etmenin doğru yolunu bulacak kişi ben değilim. Ben bilim adamı değilim. Ben tıpçı değilim. Ben çiftçiyim. Ben üreticiyim. Bu böcekten nasıl kurtulacak sorusunun çözümü ben değil. Bilim adamları olmalı. Devlet yetkilileri olmalı. S T K'lar olmalı. Onlar bunun çözümünü bulacaklar ve ben uygulamayla bahçemin daha kaliteli fındık vermesi için elinden gelen mücadeleyi ben yapacağım. Biraz fazla uzattığımı biliyorum ama gerçekten bu konuda doluyum. Sadece ben dolu değilim arkadaşlar. Emin olun bütün çiftçiler dolu. Bütün çiftçiler sıkıntı içerisinde, fındığına yıl boyunca bakıp sıfır ürün alan insanlara bir sorun. İnsanlar nasıl üzüntü ve keder içerisindeler bir görün. Gerçekten insanlar ağlıyorlar. Yani mecaz anlamda değil. Bahçesine girip bir tane fındık bile alamayan insanlar gerçekten ağlıyor. Bunu da görmezden, görmemezlikten gelemeyiz. Böyle bir durumda var arkadaşlar. İnşallah sesimiz bir yere ulaşır. Bizi duyan birileri olur. Bu konuda kesin bir çözüm üretirler. Biz de üretme aşkıyla devam ederiz. Üretmenin mutluluğunu bizim bizim çünkü üretim yaşam felsefesi, felsefemiz, yaşam kaynağımız. Biz üreterek doğmuşuz, üreterek yaşıyoruz. Baba, dede, nine herkes bizde üret, üretmiş arkadaşlar. Biz çiftçiyiz. Üreten biziz. Sözüm bu kadar şimdilik. Ben tekrar fındık seçmeye devam edeceğim. Bakın gördüğüm gibi küçük bir düzene kurdum. Artık bu duruma geldik. Yakında gram gram dartarak altın gibi işlem göstereceğiz fındığa. Biz ona da razıyız arkadaşlar. Biz onu da yaparız. Biz işçiden, iş, iş yapmaktan, işçi çalışmaktan, çalıştırmaktan korkmayız. Biz onu da yaparız. Ama yaptığımız şeyin de değerini, karşılığını görmek istiyoruz.
Diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar beğeni atarsanız, ne kadar üst sıralara taşırsanız belki yetkililer o kadar rahat görürler, imkanları olur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.